Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi son zamanlarda özellikle çok tartışılan gençler mi iş beğenmiyor yoksa iş mi iş değil? Bunu tartışacağız, bunu söyleyeceğim, bunu anlatacağım sizlere. Kendimce yorumlarımı yapacağım. Şimdi ilk önce şu videoyu izleyerek başlayalım arkadaşlar.
Adeta bir ilan olmuş. Şimdi bu tabii bir gerçekten sıkıntı, ülkemizin sıkıntısı. Dolayısıyla eğer ki yani bilmiyorum sadece Mahmut Sezer değil ama bu alanda bir açık var. Biz de buradan duyurmuş olalım yani Nihat abi.
Evet. Sadece bu alanda değil Fulya. İşçi açığı da var. Mesleklerde açık var. Artık işçi yetişemiyor, kalifiyeli işçi yok. Artık üretim sekteye uğrama noktasına gelmiş. Biz bütün organize sanayilere, şantiyelere, inşaatlara, sanayilere düzenli olarak gidiyoruz ve herkes diyor ki 3 eleman, 5 eleman, 4 eleman, 10 eleman eksik çalışıyoruz diyor. Artık çırak gelmiyor diyor. Yani burası çok önemli. Çırak yok. Tabii.
Ercan Bey'le onu konuşuyorduk. Güzel bir tespit ki ben onu zaten biliyorum. O da şu, biz diyor işçi arıyoruz bulamıyoruz. Ama ne diyor birileri? İş yok. Nankör, nankör bunlar. Yan gelip yatarak para kazanmak istiyorlar. İşte bak buyurun. Ercan Bey diyor ki ben diyor eleman arıyorum bulamıyorum. Eskişehir'deydik geçenlerde, orada da aynı şeyi söylediler. Eleman arıyoruz bulamıyoruz.
Böyle düşünen sadece Cumhurbaşkanı değil ya da 100.000 TL'ye çalışan bulamayan sürü sahibi vatandaşımız değil. Şimdi neden? Şimdi öncelikle şu çoban maaşı 100.000 TL ama çalışan yok. Şimdi çoban derken normal çoban değil. Şimdi işin aslına dönelim arkadaşlar. Yani öyle başlığı atıyorlar, ben eleman bulamıyorum. Şu kadar para veriyorum bulamıyorum. İşin bir içeriğine inmemiz gerekiyor. İşin içeriği nedir? 100.000 TL'lik çoban maaşı dediği şey aslında sağım çobanı. Şartları neler? Yol yok. Atla eşekle bir yere gideceksin. Ondan sonra akşam işte 5'e kadar hayvanları götürüp bir sağacaksın, bir otlatacaksın. 5'te bir sağacaksın. Geleceksin. Ondan sonra 10'da bir daha gideceksin. Hayvanları otlatacaksın. Sonra bir daha sağacaksın. Bir gün içerisinde bunu yapacaksın. Ve kaç tane hayvandan bahsediyoruz?
Yaklaşık 300. Yani sana düşen hisse, bunu yapacak 100.000 TL maaşı alacak adama düşen hisse 300 tane hayvanı sağmak. İki kere sağacaksın, iki kere otlatacaksın. Peki bunu nerede yapacaksın? Yolu olmayan, doğru düzgün imkanı olmayan bir yere gideceksin, orada yapacaksın. Yaylası bilmem nesi vesaire. İnternetin yok, iletişimin yok, bir şeyin yok. Şimdi yıl 2024, bu şartlarda bunları yaparsan 100.000 TL kazanıyorsun. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. 100.000 TL. Bir memurun ne kadar maaşı var? Ortalama bir memurun 35 ile 50 bin arası maaşı var. Şimdi bu şu çoban, bunu yapacak çoban, tamam mı? Günde kaç saat çalışıyor? 16 saat. Nereden baksan. Çünkü sabahtan akşama, akşamdan sabaha sürekli bunu yapıyor. Ve yani bir kişinin zaten 300 tane hayvanı sağması başlı başına ayrı bir makina özelliği, yani normal bir şey değil. Ha, ben hayvancılıktan anlamam ama burada baktığım zaman, biraz araştırdığım zaman 300 hayvan yani az bir şey değil. 300 hayvanı sağ, bir de iki kere sağacaksın. Bu da 600 eder. Yani bir günde 600 sen yani hiç mi durmayacaksın, hiç mi mola vermeyeceksin, hiç mi dinlenmeyeceksin? Ondan sonra hiç mi böyle nefes almayacaksın kardeşim? Alacaksın. Şimdi bir tane memur ne kadar alıyor? 35 ile 50 bin arası. Biz buna hadi düz 40 bin diyelim. Aşağı yukarı yarısı kadar falan ediyor. Yani memurun iki katı maaş veriyor. Peki memurun şartlarına bakalım. Yılın 200 günü tatil arkadaşlar. Normal şartlarda. Kaldı ki bu çoban 4 ay 5 ay çalışacak, ondan sonra yok zaten. Kışıydı, bilmem nesiydi, şuydu, buydu. Yani mevsimlik işçi gibi bir şey. Şimdi bununla bir hayatını idame ettirmeyi düşünelim. Şimdi zaten 12 aya vurduğun zaman bir memurun aldığı paradan daha aşağıya geliyor bu. Şartlarını daha tartışmıyorum bile. Şartlarını daha gündeme getirmeden 100 bin lira şeyin altına düşüyor. Peki başka ne var? Bir memur nasıl çalışıyor kardeşim? Ortalama 35-50 bin arası maaş alan bir memur yılın 200 günü tatil yapıyor aşağı yukarı. Nasıl aşağı yukarı? Bunun hafta sonusu tatil. Yılda 2 günden 52 hafta, haftada 2 günden 52 hafta zaten 104 gün bir kere oradan bir tatili var. Bayramda 9 günü bilmem nesi şuyu bu. Tatilden tatile çalışıyorlar yani. Bir memurun çalışma şartı böyle. Peki çalışırken nasıl çalışıyor memur?
Bir saniye sen dur. Bu el bitsin, ilgileneceğim seninle vatandaş. Bekle, şu solitreyi de bitireyim. Şu eli de bir de çay içelim. Bekleyin orada, siz vatandaşsınız. Bekleyin kardeşim, işiniz ne? Bu kafayla çalışan bir memur. Ben görmedim ki deli gibi çalışan böyle bir memur görmedim arkadaşlar. Siz gördüyseniz söyleyin, ben görmedim. Deli gibi çalışan, bir özel sektördeki bir vatandaş gibi çalışan bir memur görmedim ben. Takılıyor 650'ye diye bir güzel. Ondan sonra bitti. Hayattan emekliyim ben diyor. Ondan sonra akşama ne yaparız? Hangi filmdi, hangi müzikti, şuydu buydu. Şimdi kötü bir para da değil 35-50 bin arası bir maaş. Artı devletten aldığı yan hakları vesaire bir takım şeyleri de var. İyi kötü geçimini sağlıyor. Ha, günümüz ekonomisinde yüksek bir maaş mı? Değil arkadaşlar. 35-50 binde yüksek bir maaş değil. Değil yani. Yani bu memura çok para veriliyor demiyorum ben. O da yeterli değil. Günümüz ekonomisine baktığın zaman bu enflasyonda, bu ekonomide bu yeterli bir para değil. Ama normal vatandaşlardan, vatandaş düzeyinde şöyle baktığımız zaman bir özel sektör çalışanına göre çok daha iyi şartlarda, çok daha rahat bir işi var. Şimdi sosyal hayatı var. Belli şeylere sahip. Belli şeylerin garantisi ve rahatlığı içerisinde. Peki özel sektöre bakalım. Şimdi işçi bulamayan kim? Ben devletin eleman bulamadığını, memur bulamadığını düşünmüyorum. Kimse de böyle bir iddiada bulunmuyor zaten. Bugün üniversite sınavından daha çok memur sınavına, KPSS'ye giren insan sayısı var. Niye? Özel sektörün şartlarını konuşalım. İnsanlar inşaatta, sanayide neden çırak bulamıyorlar? Ben açıkça söyleyeyim arkadaşlar. Ben kendim sanayide bizzat lisede sanayiye gittim. Sanayiyi gördüm. İnsana insan gibi değer veren bir yer yok. Bundan yaklaşık 15 yıl önce ben sanayiye gittiğimde o günün şartlarında durum şuydu arkadaşlar. 1. İnsanlar parasını alabilecekleri bir iş yeri arıyorlardı. Çünkü adam seni çalıştırıyor, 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 senin paranı vermiyor. 3 liraya anlaştıysan 2 lira veriyor. İşine gelirse diyor. Sigorta, sen hele bir işe gir, bir 6 ay çalış, sana bir bakalım. Ondan sonra yaptığımız işten kaçmazsan biz sana o zaman sigorta yaparız. Ki yaptığın iş de ağır iş. Yani hiçbir şey olmasa eline çekici vurup elini sakatlayabilirsin. Ama sigortan yok. Şimdi bu şartlar altında ben 4-5 tane yerde çıraklık yaptım. Her yaptığım çıraklıkta da zaten aldığım asgari ücretin ya yarısı ya da dörtte biri kadardı. Böyle çırak, ya böyle bir para. Cezbedici hiçbir tarafı yoktu.
Sonrasında bıraktım. Dedim ki lanet olsun, ben üniversiteye gideyim. Bari o üniversite okuyayım da daha düzgün, daha insancıl bir iş yapayım. Niye? Sanayi bana hitap etseydi, ben oradaki çalışma şartından memnun kalsaydım, belki bugün şu anki şartlarla daha fazla gelirim olurdu benim. Niye kaçırıyorlar? O zaman herkes kaçıyordu sanayiden. Şu anda da durumun farklı olduğunu düşünmüyorum. Anlık olarak sanayide durum nedir bilmiyorum ama ne insan gibi muamele görüyorsun, ne düzgün maaşını alabiliyorsun, ne sigortan düzgün, ne sana davranılan davranışlar düzgün. Adama it gibi, köle gibi davranırsan adam da durmaz tabii. Gençler niye dursun? Salak mı? Ondan sonra da biz eleman bulamıyoruz. Milleti kaçırttınız. Milleti soğuttunuz. Ondan sonra biz eleman bulamıyoruz. Bulamazsın tabii. Millet salak değil. Gençler salak değil. Ondan sonra gençler iş beğenmiyor. Suçu hiç gençlere atmayın kardeşim. Suç tamamen sizde. Aç gözlülüğünüzde. Sen işçine yedireceksin, işçine vereceksin, paylaşacaksın ki işçin zaten sana kazandırıyor. Sen onun sayesinde kazanıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ben çok iyi hatırlıyorum. Biz çalışıyoruz. Yani 5 dakika ağır iş yapıyorsun. Yüzünden teller boşalıyor. 5 dakika oturdum, nefes alayım. O kadar bunaldım, yoruldum ki. Patron hemen tepemde. Kalk kalk hadi niye duruyorsun? İş yap. Ya kardeşim makina mıyım ben ya? Yaparsın işini, ondan sonra hadi bana eyvallah der gidersin, ondan sonra durmazsın. Adamı kaçırttıktan sonra, gençleri soğutup kaçırttıktan sonra sen orada daha ben niye eleman bulamıyorum diye sorma hakkın yok kardeşim senin. Milleti soğuttunuz, milleti bezdirdiniz, ondan sonra eleman bulamıyoruz. Anne babalar da benim çoluğum çocuğum şu hallere düşmesin okusun deyip üniversiteye gönderiyor. Bu sefer üniversiteli işsizlik ordusuyla baş başayız. Bu niye? Çünkü devlet bir plan yapmamış. Devlet bir plan yapmamış. Benim normalde üniversitelerin kapasitesi bellidir. Devlet der ki benim 5 yıl sonra, 10 yıl sonra şu branştan şu kadar personele ihtiyacım var. İşte doktor bu kadar, şu kadar. Ona göre üniversiteler kadro belirler. <clears throat> Kontenjan belirler. Üniversite sınavına girersin. O kontenjandan girebilirsen girersin. Ondan sonra da üniversite bittiğinde o işe gidersin. Orada çünkü bir iş açıklığı vardır. Çünkü ona göre planlanmıştır. Aşağı yukarı girersin ve işine bakarsın. Ama bizde öyle değil. Bizde herkes üniversite mezunu olsun. Olunca da üniversiteli işsizlik ordusu meydana geliyor. Sen şimdi 18 yaşında, 17 yaşında liseye giden, liseyi bitirmiş bir öğrenciyi yetiştirmek mi sanayide daha kolaydır, yoksa 24-25 yaşında bir genci yetiştirmek mi daha kolaydır? Bunu bir kere ele almamız gerekiyor.
Artık o 24-25 yaşına geldi, o gözünü açtı. Şimdi kardeşim biz geriye doğru niye gidelim? İnsanlar, gençler bakıyor, bakıyor. Diyor ki ya bu güzel bir hayat yaşıyor. Bu hem çalışıyor hem bir sosyal hayatı var, hem bir şeyi var, yaşantısı var, iyi kötü geliri var, kendine bak. Ya ben de öyle olayım diyor. Ama özel sektörden girdiği zaman böyle bir şey yok. Deli gibi çalıştırıp çalıştırıp 3 kuruş para veriyorlar. Ondan sonra da gençler niye beğenmiyor? Beğenmez tabii. Sen memur şartlarını, bak maaş da demiyorum, maaşın da daha yüksek olması lazım. Çünkü özel sektörde yapılan bir işle memurun yata yata yaptığı bir iş aynı değil. Memurun garantisi var. Özel sektörün garantisi yok. Sen bir gün canın sıkılır, moralin bozuk olur, performansın düşük olur, 40 tane laf yersin özel sektörde. Ama memuriyette öyle değil ki, canın mı sıkıldı? Hadi git bugün izinlisin. <coughs> Özel sektör de böyle değil. Özel sektör gençleri köleleştirmeye çalışıyor. Sen şartları düzelt. Özel sektörü memur haftada 5 gün mü çalışıyor? 4 gün çalıştır kardeşim. Memurun da 2 katı maaş ver. Sosyal hak ver, sendikalaşma ver. Yani bir işçi hakkını sendikasıyla birlikte arayabilsin. Böyle bir imkanlar ver. Bu şartları bir düzenle. Ondan sonra sanayisi de iş bulur. İnşaatçısı da iş bulur. Hepsinde işçi bulursun. İşçileri bulursun. İnsanlar çalışır. Ama şartları sen kötüleştirirsen bulamazsın kardeşim. Sen o yaylaya yolu yap. Bir değil de 5 kişiyle, 3 kişiyle o çobanlığı yap. Ondan sonra 300 tane hayvanı değil de 50 tane günlük 50 tane hayvandan sorumlu yap. İnternetini, telefonunu, şebekesini, temizce kalabileceği yeri, yiyeceği yemeği, düzgün şartları ayarla. Ve bir yıl boyunca yaşam garantisini de sun. Yani 3 ay çalıştım bitti. Ya başka bir şekilde değerlendirebilirsin. Çünkü garanti ver. Şartlarını düzenle. O zaman sen 100 bin liraya bulursun kardeşim. Hatta 100'e değil daha düşüğüne de bulursun. Çünkü şartları daha iyi olur. İnsanlar açgözlü değil. İnsanlar eşit yaşamak istiyor. İnsanlar daha iyi yaşamak istiyor. Gençler salak değil. Gençleri aptal yerine koymayın. Bugün bakıyorsun bir tarafta şimdi memur olduğu zaman yaşam tarzı değişiveriyor. Niye? Rahat bir geliri var. Bol bol bir sosyal vakti var. Arkadaşı bu hale gelince o ne yapıyor? Gençler diyor ki ben de memur olayım. Ben ne yapayım özel sektörde diyor. Ya da imle biten bazı şeyler falan belli Belli marketlerde, belli mağazalarda çalışmak zorunda kalıyorlar. Peki bu mağazaların, bu hizmet sektörünün çalışma şartları nasıl? Hiç düşündünüz mü? Bir hizmet sektöründe, bir mağazada çalışma şartları nasıl? Günde 12 saat çalıştırıyorlar. Şimdi sabah kalkıp 9'dan 5'e kadar çalışmak var. Sabah 6'da yollara düşüp gidip şehrin öbür ucuna bir mağazaya girip 12 saat boyunca çalışıp tekrar öyle 12 saat eve geldiğinde <coughs> akşam saat 8 oluyor mesela. Ki bundan daha kötü şartlarda olanlar da var. Aldığı para da asgari ücret. Ya da bir tık üstü. Memuriyetinde yarısı kadar para alabiliyor. Cumartesi de çalışıyor. Hatta pazarda çalışıyor. Bazı yerler pazarda çalıştırıyor. Adına mesai deyip geçiriyorlar. Yani yasada böyle bir şey olmayabilir. Özel sektör bu. Beğenmiyorsan hadi git diyor yani. Özel sektör kendisi kılıfına uydurur. Herkes, adamlar cin olmuş zaten. Adam çarpacak yer arıyorlar. Sen şimdi şartları düzenlemen lazım. Gençleri buna ikna edebilmen için şartları düzenlemen lazım. Gidip de canını dişine takıp gününün 16 saatini yollarda, işte şurada burada bir emekle harcayan bir insanın aldığı para bir memurun aldığı paranın yarısı olursa ve bu kişinin sosyal hayatı olmazsa diyecek ki gençler, ben neye çalışayım? Evde yatsam bundan daha iyi. Kimseye kölelik etmek istemiyorum diyor. Şimdi Avrupa'ya bakıyorsun. Kadınlarda, erkeklerde ağır işlerde çalışabiliyorlar. Niye? Çalışma şartlarını, düzenini, sistemini kurmuş. Bir kere bizde şöyle bir şey yok. Yani şu işten sorumlusun, şu işi yapacaksın. Bizim özel sektörümüzde böyle bir şey yok. Tam ben seni bu iş için alıyorum ama bunu da yap, şunu da yap, bunu da yap, onu da yap, onu da sen yap, bunu da sen yap, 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 yap. Ya adam diyor ki kardeşim bu benim işim mi? Şimdi şartlar, sistem bu kadar bozukken bu gençleri bu işlere yönlendiremezsiniz. Bunu bir türlü anlamıyorlar. Ama ondan sonra da ağlıyorlar. Kardeşim biz niye Afganlara, biz niye Suriyelilere bu işi yaptıralım? <coughs> Şartlarımız düzelsin. Bizim işsiz gençlerimiz var. Onlar yapar. Şartlarımızı düzeltelim. Yani hatayı kendimizde arayalım ya. Yok, dışarıya suç atmak, gençlere suç atmak. Zaten gençlerin sesi de çok çıkmıyor. Çok da umurlarında da değil yani. Kim ne demiş falan filan. Umrunda da değil. Hele Z kuşağı bana ne diyor, ne derse desin diyor. Ama böyle bir şey var.
Yani bu sistemin düzelmesi gerekiyor. Daha kötüye niye gidiyoruz? Şartları iyileştirelim. Şartları daha böyle Avrupa'nın da üzerine çıkartalım. Avrupalılar gelse biz de çalışmak istesin. Biz niye Avrupa'ya gidip de orada çalışmak istiyoruz? Türkiye'de adam mühendis Avrupa'ya gidiyor, dönerci oluyor. Niye? Türkiye'de düzgün bir iş, iyi bir iş, iyi bir yaşam buna sağlarsan niye gitsin? Kendi beyin göçümüz kendimizin yüzünden oluyor zaten. O yüzden biz bunu anlamadıkça bu beyin göçü de devam edecek. Böyle de ağlayacaklar. Daha da çok ağlayacaklar. Biz eleman bulamıyoruz diye. Bulamazsın çünkü şartların el vermiyor kardeşim. Bu şartlara bu iş yapılmaz. 2024'te yaşıyoruz. Belki 50 sene önce evet yapılabilirdi. 50 sene öncenin şartları farklıydı ama 50 sene öncenin aklıyla, şartlarıyla günümüzün şartları aynı değil. Bugün gençler oturduğu yerden dünyayı görüyor. İnsanlar nasıl çalışıyor, insanlar nasıl yaşıyor görüyor. Bugün bir Avrupalı dünyayı geziyor, bir Amerikalı dünyayı geziyor. Biz de gezmek istiyoruz. Bizim neyimiz eksik? Bizim neyimiz eksik? Biz de gezelim. Devlet bize bu imkanı tanısın. Bu imkanı versin. Bu imkanı, bunu yapabilme imkanlarımız olsun. Yapıp yapmamak gençlerde kalsın. Bizim gençlerimiz de gezsin dünyayı, görsün, gezsin, tozsun, bilsin, öğrensin, gelsin, burada faydalı olsun. Sen şartları düzgün yaparsan, ama şimdi biz de kaçıyoruz maşallah. Ülkeden çıkan bir daha girmek istemiyor. Yani bunu artık bir çeki düzen verilmesi lazım. Yani insanlara, gençleri kötüleyerek bunu düzeltemezsin. Sen ne dersen de umurunda değil ki. Bunu düzeltemezsin. Bunu düzeltmek istiyorsan şartları düzelteceksin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.